Zaten doğduğu yer açıyor. Tamam, saat 9'da doktorlar geliyor. Bak 10 dakika değil bak.
Yok, ücretli bu taraftan alıyorlar.
Şimdi bizim uzman doktorlardan bazı doktorlarımız
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bir saniye. Bugün ve yarın doktorlar grevde ama şu anda bazı doktorlar bakıyorlar. Yani buradaki rezdedeki bayanlara sıkıntı çıkarmayalım.
Ne olacak şimdi bugün?
Ücret almıyoruz. Biz bir hakim, bir albayın aldığı maaşın yarısını bile almıyoruz. Ama biz hekimiz, biz dünyanın en uzun ve en zor tahsilini gördük. Hak ettiğimiz ücreti alalım, emekli olduğumuz zaman da hak ettiğimiz emekli ücretini alalım istiyoruz. Bu nedenle 2 gün tıpkı 9 günlük bayram tatillerindeki gibi hastalara bakmayalım. Acil olanlar acile gitsinler. Acilimiz takviyeli bir şekilde çalışıyor. 2 gün bizi affedin, hoş görün. 2 gün sonra biz size daha iyi sağlık hizmeti verelim istiyoruz. Bu arada randevusu olan daha Daha onlarla bir konuşalım.
Bakın, dinler misiniz?
Bizde bir belge var.
Hocam affedersiniz. Bu hukuk miydi? Kaymakam Bey'in bilgileri var mı acaba?
Şimdi hukuki olduğunu bizim Türk Tabipler Birliği hukuk büromuz söylüyor. Biz de buna güvenerek yapıyoruz. Nasıl 9 gün bayram tatilinde biz bayram ilan ettik diyor devlet.
Onlar resmi,
Ama ağlamayana meme yok. Eğer biz resmi yapacak olsak olmayacak.
Ben direkt gidiyorum şimdi kaymakama.
Tabii nasıl isterseniz.
Vatandaş olarak ben de kaymakama müracaat etmeye
Nasıl isterseniz, ister öyle yapın, ister hekim arkadaşla görüşün, onunla da konuşun.
Ablacığım hukuki.
Biz sizin hoşgörünüze savunuyoruz.
Rezillik çekiyoruz burada hocam, çok haklı. Buyurun güle güle.
Resmi yerler baksınlar ablacığım. Vatandaş burada niye mağdur oluyor?
Yok yok.
Bizi hoş görün.
Valiler baksın bu işe ablacığım.
Biz size katılıyoruz.
Bizi hoş görün istiyoruz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten sizi mağdur etmek istemiyoruz. Sağ olun.
Hocam onu hemen ultrason için geldik. Ultrason da kapalı herhalde değil mi?
Nasıl?
Ultrason için geldik. Ultrason çektireceğiz.
Ultrasona randevunuz varsa odanın önüne gidin, çekilecek.
Ama fiş almamız gerekiyor mu?
Acilden fiş alacaksın.
Öncelik onlara diye.
Doğru.
He, öncelik onlara çünkü kanama hastası.
Doğru, doğru.
He, şimdi gelmişiz, çocuğum çok hasta.
Ama pazar günü geldiğinizde ne yapacaksınız? Mesela pazar günü olduğunda acile gideceksiniz.
Acile gittik. Acil beyni ağrıyor.
Anladım.
Grip
Onun için biraz bekleyecek.
Biraz bekleyeceğiz ama duracak hali yok. Baksanıza.
Şimdi, isterseniz doktorun önüne gidin. Doktor Necip Bey'in Bir gidin, oturun.
Necip Bey varmış, başka kimse yok.
Geldiği zaman ona Anlatın, o gerekeni yapar. Oldu mu? Önce o doktor beyin önünde oturun.
Necip Bey'in yanına gittim.
Odasının önünde oturun.
Necip Bey.
Onun yanına gittim, fiş versinler dedi. Şimdi oraya gideceğim, fiş ama verirse verir, vermezse gideceğim.
Bakın, fiş versin dediyse doktor arkadaş bir kağıda yazsın.
Ya buradan hastaneyle kimle görüşebilirim?